Allah Subhanahu ve Teala hakiki iman edenleri izah ederken Hucurat suresinin on beşinci ayet-i kerimesinde şöyle beyan eder. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi. İman eden, Allah'a itikad eden, Allah'ın indirmiş olduğu kitaba ittiba eden, Nebisini kendisine önder edinen kimseler şu kimselerdir ki, o kimseler Allah'a ve Resulüne iman ettiler. Sümme lem yertabu, sonra da bundan asla şüpheye düşmediler. Sümme, sonra da la yertabu, asla bu konuda şüphe etmediler. Ve cahedu, sonra da bi emvalihim ve enfusihim, mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad ettiler. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda fi sebilillah cihad ettiler. Ulaike humus sadikun. İşte bunlar var ya bunlar diyor Allah Subhanahu ve Teala. Doğru olanlar bunlardır diyor. Hakikaten iman ettiklerini ortaya koyduktan sonra Allah yolunda hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla fi sebilillah cihad edenler iman iddiasında doğru olan kimselerdir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah Subhanahu ve Teala bu kimseleri yine ulaike humul mu'minune hakka, İşte hakiki müminler var ya bunlardır. Hakiki iman edenler var ya bunlardır. Dilleriyle peynir gemisini yürütenler değil, dilleriyle Müslümanların ortada bulunmuş olduğu şu garipliklerini dile getirip de Allah'ın dini için, Allah'ın dini için dükkanından, malından, kazancından vazgeçemeyen insanlar değil. Allah'ın dinine ittiba ettikten sonra mallarıyla ve canlarıyla hicret eden, mallarını bir kenara atan ve dönüp de bakmayan insanlardır. Ulaike humus sadikun. Sadık olanlar bunlardır. Allah Subhanahu ve Teala Enfal suresinde böyle diyor. Ulaike humul mu'minune hakka. İşte iman iddiasında bulunanlar var ya, işte hak olarak iman edenler bunlardır. Allah yolunda hicret yoksa, Allah yolunda cihat yoksa, Allah yolunda elimizi taşın altına koymak yoksa, Allah yolunda birilerinin kanının üzerinden, birilerinin fethetmiş olduğu topraklar üzerinden, oralarda kapılar açılsın da biz de gidelim. Niye?
Çünkü orada hazır bir nimet var, kullanması kolaydır. Ama iş kendimize gelmiş olduğumuz zaman en ufak bir şeyden taviz vermiyoruz, burnumuzdan da kıl aldırmıyoruz. Allah böylelerinden imanı nefyediyor kardeşler. Vallahi her kim iman iddiasında bulunuyorsa Allah subhanahu ve teala bunları o imanlarıyla imtihan edecektir. Yeri gelmiş olduğu zaman onları hicret ile imtihan edecektir. Yeri gelmiş olduğu zaman onları cihad ile imtihan edecektir. Yeri gelmiş olduğu zaman kişilerin kendi sözleriyle Allah subhanahu ve teala onları imtihan edecektir. İman iddiası kuru bir iddia değildir kardeşler. Eğer iman iddiası kuru bir iddia etmiş olsaydı bizimle mürciyeler arasında bir fark kalmazdı. İman iddiası imanın gereğini yerine getirmektir. İman iddiası imanın gereğini yerine getirmektir. Allah subhanahu ve teala Muhammed suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor kardeşler. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Sizi imtihan edeceğiz. Sizi imtihan edeceğiz. Hem de hiç hoşlanmadığınız şeylerle imtihan edeceğiz. Hatta na'lemul mücahidine minkum ve sabirin. İçinizden cihad edenleri ve cihat esnasında ve hicret esnasında başlarına gelen musibetlere sabreden kişileri birbirinden tefrik etmek için sizi imtihan edeceğiz. Öyle kuru iddialarla iman ettim demek olmaz. Öyle haftalık ders sohbetlerine gitmekle bu ümmet kurtulmaz. Bir hafta buraya gelip sohbet dinledikten sonra vicdanınızı rahatlatıyorsanız o imanınızı bir daha gözden geçirin.